Bu olay iki bin yirmi bir sonbaharında Illinois'in güneyinde kiralık bir şehir evinde tek başıma yaşarken gerçekleşti. Hayatımda ilk kez tek başıma yaşıyordum. Teknik olarak yetişkin bir birey olmama rağmen yirmi yedi yaşındaydım, tam zamanlı bir işim ve düzenli bir hayatım vardı. Yine de bu fikir beni çok geriyordu. Zorlu bir ayrılık yaşamıştım ve sessizlik ve yalnızlığın her şeyi sindirmeme yardımcı olabileceğini düşünmüştüm. Konut, birbirinin aynısı küçük bir sıra evin parçasıydı. Sade ama temiz ve sessizdi. Kırsal bir otoyolun hemen yanındaki sakin bir çıkmaz sokakta gizlenmişti. Mahalle, steril, banliyö havasına sahipti. Bolca bej renkli vinil kaplama, budanmış çitler, rüzgar çanları ve üzerine aile isimleri yazılmış posta kutuları. Çoğunlukla yaşlı insanlar ama birkaç genç aile de vardı. Komşularımı pek tanımıyordum ama bu durum hoşuma gidiyordu. Kendime saklanıyordum. Ama neredeyse hemen diğerlerinden farklı olan bir kişi dikkatimi çekti. Üç kapı aşağıda oturuyordu. Uzun boylu, iri yapılı bir adam. Muhtemelen kırklı yaşların ortalarında, dağınık sakallı ve geceleri evinin önünde durma gibi tuhaf bir alışkanlığı olan bir adam. Bazen volta atıyor ya da sigara içiyor, bazen de hiçbir şey yapmıyordu. Sadece bakıyordu. Akşam dokuz ya da on gibi işten sonra evimin garajına girerdim ve o orada olurdu. Verandasının korkuluğuna yaslanmış ya da garaj yolunun kenarında sokağa bakarak duruyordu. Asla el sallamazdı. Asla gülümsemezdi. Sadece bakardı. Ben ona doğrudan baksam bile. Bunu görmezden gelmeye çalıştım. Birkaç kez arkadaşlarıma ya da anneme bundan bahsettim ve onlar belki sadece gece kuşu olduğunu ya da uykusuzluk çektiğini söylediler. Ama onda rahatsız edici bir şey vardı. Sanki her zaman izliyordu ama asla katılmıyordu. Sadece orada olması değildi, hareketsizliğiydi. Kıpırdamıyordu. Telefonuna bakmıyordu. Ağırlığını değiştirmiyordu. Sadece orada duruyordu, bir heykel gibi. Kendime paranoyak olmamam gerektiğini söyledim ama zaman geçtikçe içimdeki o kemiren his daha da büyüdü. Sonra sesler başladı. İlk kez duyduğumda Eylül ortasıydı. Uzun bir vardiyadan sonra işten eve dönmüştüm. Dağıtım merkezinde envanter yönetiminde geç saatlere kadar çalışıyordum. Genellikle saat yirmi iki otuz civarında eve gelirdim, yorgunluktan bitkin, bir şeyler atıştırır ve hemen uykuya dalardım. O gece, gece yarısı civarında uykuya daldım. Tam olarak saat iki otuz yedide metalin tahtaya sürtünmesi gibi bir sesle uyandım.
İlk başta rüya gördüğümü sandım. Ama sonra sesi tekrar duydum. Uzun, yavaş, gıcırdayan bir ses. Eski bir kapının açılması gibi. Yatak odam binanın arka tarafındaki birinci kattaydı ve dikey panjurlu sürgülü cam kapısı vardı. Bu kapı küçük, çitle çevrili bir arka bahçeye açılıyordu. Yatakta oturdum, kalbim hızla atıyordu ve dinledim. Bir duraklama oldu. Sonra ayak sesleri duydum. Yumuşak, çıtırtı sesleri. Sanki biri çakıl taşları üzerinde yavaşça yürüyor gibiydi. Arka bahçemin tamamı çim yerine dekoratif taşlarla kaplıydı. Bu yüzden her ayak sesini net bir şekilde duyabiliyordunuz. Bunlar hayvan sesleri değildi. Telefonumu aldım ve yataktan sessizce çıktım. Silahım yoktu. Sadece her ihtimale karşı komodinimde sakladığım kör bir mutfak bıçağı vardı. Ki o anda bu biraz saçma gelmişti. Pencerenin kenarına çöktüm ve panjurların arasından baktım. Hiçbir şey göremedim. Hareket sensörü yanmıyordu. Bu da ya menzil dışında oldukları ya da başka bir yoldan geldikleri anlamına geliyordu. dokuz yüz on biri aradım. Operatör sakindi. Adresimi sordu ve polislerin yolda olduğunu söyledi. Karanlıkta çömelmiş halde kaldım, nefes almaya bile cesaret edemiyordum. Yaklaşık on dakika sonra ön penceremden kırmızı ve mavi ışıklar yanıp söndü. Kalktım, kapıyı açtım ve dışarıdaki iki polis memuruyla karşılaştım. Her şeyi anlattım. Ne duyduğumu, ne zaman başladığını. Biri arka tarafa dolaştı. Diğeri ise benimle kaldı ve birkaç soru sordu. Bahçedeki polis geri geldi ve kapının kapalı olduğunu, kurcalanma izi olmadığını söyledi. Ama her ihtimale karşı bir rapor yazacağını da ekledi. Kimseyi görmemişlerdi, ayak izi yoktu, hasar yoktu. Kısacası suç yoktu. İçlerinden biri, muhtemelen sadece bir rakundur dedi ve bana açıkça zamanımızı boşa harcıyorsun diyen bir bakış attı. Tartışmadım. On dakika kadar sonra gittiler. O gece geri kalanında uyuyamadım. Ertesi sabah arka bahçeyi kendim kontrol etmek için dışarı çıktım. O zaman garip bir şey fark ettim. Ahşap çit kapısının alt kenarına sıkışmış, cep kitabı büyüklüğünde düz bir taş vardı. Daha önce fark etmemiştim. Kapıda otomatik olarak kapanmasını sağlayan ağır bir yay vardı. Ama taş, kapının tamamen kapanmasını engellemek için oraya özel olarak yerleştirilmiş gibi görünüyordu.
Bu ince bir ayrıntıydı. Sanki biri daha sonra geri gelip ses çıkarmadan içeri girmek isterse yapacağı bir şey gibi. Taşı aldım ve bahçenin öbür tarafına attım. Polisi tekrar aradım. Bulduğum şeyi anlattım. Rapora not alacaklarını söylediler ama yine de yapabilecekleri pek bir şey yoktu. Komşularla konuşup konuşamayacaklarını ya da kameraları kontrol edip edemeyeceklerini sordum. Hayır dediler. Bir suç işlenmedikçe soruşturma yapamayacaklarını söylediler. Aklımı kaçırıyormuşum gibi hissettim. İki gece sonra olaylar daha da kötüleşti. Tam olarak saat iki on dörtte yine uyandım. Bu sefer arka kapımın kolunun döndüğü sesiyle. Kol önce hafifçe sallandı. Sanki biri deniyormuş gibi. Sonra daha sert bir şekilde sallandı. Sanki biri açmaya çalışıyormuş gibi. Yatakta oturdum, kalbim deli gibi atıyordu. Perdelerin arkasından hiçbir şey göremiyordum ama diğer tarafta birinin durduğunu hissedebiliyordum. Ağzım kurudu. Titreyen ellerimle telefonumu aldım ve polisi tekrar aradım. Beklerken koridorda görünmeyecek bir yerde çömeldi. Silahım yoktu, köpeğim yoktu, sadece o aptal mutfak bıçağı vardı. Hareket sensörlü ışık yandı ve panjurların küçük bir aralığından pencerenin önünden geçen bir gölge gördüm. Bir adamdı, kaçmadı ya da saklanmaya çalışmadı, sadece orada durdu. Aynı iki polis memuru tekrar geldi. Bu sefer çakıl taşlarında kapıya doğru giden büyük ayak izleri buldular. Ama yine de içeri girilmemiş olduğu için soruşturmaya devam etmek için yeterli kanıt yoktu. Bölgeyi daha sık devriye gezeceklerine söz verdiler ve kapılarımı kilitli tutmamı söylediler. Ertesi gün kameralar taktım, biri arka kapının üstüne, diğeri ön verandanın üstüne. O gece yatmadım, oturma odasında oturdum, ışıkları kapattım, telefonumdan canlı yayını izledim. Saat iki on dört geldi ve geçti. Hiçbir şey olmadı. Sonra saat iki yirmi üçte arka kamera devreye girdi. Bir adam kadraja girdi. Kapıdan içeri girdi. Sanki son saniyeye kadar hareket sensöründen kaçınmak için nasıl hareket edeceğini tam olarak biliyormuş gibi. Uzun boyluydu, geniş omuzluydu, siyah kapüşonlu bir sweatshirt giymişti, kot pantolon, eldivenler. Kapıya doğru yürüdü, yukarı baktı, doğrudan kameraya ve gülümsedi.
Yavaş, uzun bir sırıtış. Sonra geri çekildi, hala bakarak ve karanlıkta kayboldu. Polisi tekrar aradım. Geri geldiler, videoyu izlediler ve kabul ettiler. Evet, bu rahatsız ediciydi. Ama adam eve girmedi, mülke zarar vermedi ve silahlı görünmüyordu. Bu yüzden yapabilecekleri bir şey yoktu. Sokağın aşağısındaki adama kapı zili kamerasını kontrol etmesini bile istemediler. Onlara yalvardım. Ellerinin bağlı olduğunu söylediler. O gece bir çanta hazırladım ve bir otelde uyudum. Ertesi gün geri döndüğümde cam kapıda dört tane çamurlu el izi buldum. İkisi yukarıda, ikisi aşağıda, sanki biri çömelmiş ve ellerini bir süre orada dinlendirmiş gibi. İçeriye bakarak bir hafta sonra taşındım. Kira sözleşmemi feshettim. Depozitomu kaybettim. Umurumda değildi. Orada bir gece daha kalamazdım. Bardağı taşıran son damla, ayrıldığım gün posta kutumda bulduğum nottu. El yazısıydı. Küçük, sıkışık harflerle çizgili defter kağıdına yazılmıştı. Şöyle diyordu. Polisler gider ama ben gitmem. Son bir rapor verdim. O sırada konuştuğum memur, nottan gerçekten rahatsız olmuş gibiydi. Mahalleye bir sağlık kontrolü yapacaklarına söz verdi. Ama çok geçti. Bir daha geri dönmedim. Yaklaşık bir ay sonra Facebook'ta bir mesaj aldım. Kayla adında bir kızdan gelmişti. Benim yerime o daireye taşınan yeni kiracı olduğunu söyledi. Mesajında şöyle yazıyordu. Merhaba, rahatsız ettiğim için özür dilerim. Sanırım eskiden burada yaşıyordunuz. Arka bahçede siyah kapüşonlu biri dolaşıyor muydu? Geceleri sürekli ayak sesleri duyuyorum ve dün gece saat iki civarında biri cam kapıyı çaldı ve orada durdu. Cevap vermedim. Sonra ne olduğunu bilmek istemedim.